Maşallah çok yakışıklı oldun delikanlı.
Sağ olun abi.
Sağ ol.
Hayırlı işler.
Buyurun sizi alayım.
İyice kısaltacağız.
Tabii.
Oo, kimleri görüyorum.
Damat Ferit nereye böyle ya?
Şey, size gidiyordum işte.
<laughs>
Partiye gideceğiz de Zeliha'yla.
Hiç bizi çağırmak yok. Aşk olsun vallahi.
Çok gücendim. İnsan nezaketen de olsa davet eder değil mi?
Bir dahaki sefer artık. Beraber gideriz.
E sen buna gittin diye bir dahaki sefere de gideceksin öyle mi?
Ne?
Ne belli diyoruz bu partiye gidebileceğin.
Yine anlamadım işi.
Anlatacağız artık mecburen. Değil mi abicim?
Tabii canım, iş başa düştü. Gel gel sen şöyle.
Nerede kaldı bu çocuk ya? Telefonu da kapalı.
Gelir kızım gelir, trafiğe falan takılmıştır gelir.
Ya baba kep törenini kaçıracağız ya.
Kaçırıverin kızım, ne oluyor yani, rahat ol biraz ya.
Evet abla ya, rahat ol.
Alt tarafı bir parti. Nedir ki yani?
Ay benim içim hiç rahat değil Hüsnü. Başına bir şey gelmiş olmasın oğlanın.
Ne girecek Suat ya, amma pimpiriklendiniz siz de ha.
Of ya of.
Kadın milleti işte baba, huzursuzlar yani.
Hiç. Sabır diye bir şey yok ki bunlarda.
Sizdeki bu sakinlik ne peki oğlum? Ortalığı ayağa kaldırıyordunuz dün, ne oldu?
Baba spor yaptık, gevşedik biraz vallahi ya.
Stres attık baba. Çok dolmuşuz böyle birikmiş.
İyi bakalım iyi, aferin aferin.
Ya nerede kaldı ya nerede? Ah! Ceyhun! Ceyhun ne oldu sana? Çocuğum ne oldu sana böyle?
Aa, ne oldu acaba?
Ay ne oldu?
Gel.
Gel bakayım oğlum, gel gel.
Gel oğlum.
Tekin gel gel.
Kaza falan mı oldu oğlum, ne bu halin? Kim yaptı sana bunu?
Metin, Metin'le Tekin.
Ha? Ne?
Metin'le Tekin mi?
Eyvah yandık.
Ya baba gel. Gel.
Lan gelin lan buraya.
Gel oğlum otur şöyle. Gel gel hadi hadi. Annem.
Tut şu çocuğu tut.
Yüzü verin çocuğa.
Gelin lan buraya. Eşek sıpaları!
Ya. Gel gel. Of.
Dur kızım, kolonya getir. Kolonya getir.
Gitti çocuk.
Sakin ol, sakin ol biraz dur. Şişt, oğlum.